Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benim kolektif güç rekorumu göstereceğim size. Siz de puanlarsınız inşallah. Öncelikle sıralı dedik, pozisyon dedik. Önce bir kaleden başlayalım. Benim kalecim Courtois abicim. Orada bir sürü kaleci var. Dida var, Livakovic var, Simon var, Victor bir şeyler var işte ama benim kalecim Courtois yani. İkinci olarak yani stoperlere geldiğimizde benim stoperlerim net. Baresi, Toddy Adams, Beckenbauer. Ama benim tercih ettiklerim Beckenbauer ve Toddy Adams değil, Beckenbauer. Bir de atarık o şeyi de. Sol bek görüyorsunuz. Hiç söylemeyeceğim bile. Roberto Carlos. Sağ bek Delix Lex var. İsmini unuttum. Neydi lan bunun ismi? Dixon var. Ama Belletti daha iyi bence diyoruz ve devam ediyoruz. Doza geldiğimizde Rijkaard yani böyle devam edelim. Scholes yani. Scholes'u koyalım. Onu olmazsa olmazımız. Yanlışlıkla ben bundan kırmızı kart yedim ama bu da sayılır. Buraya da onu koyduk. Devam edelim. Onu 7 alacağım. Evet. Ağzımı bile açmayacağım. Anladınız. Ay yanlış olmaz. Nereye bastım? Ah. Neymar Junior Erbore. Direkt sol kanata yapıştırdık onu. Messi'yi aldık. Yaptık. Oraya bir tane koyacak, bekleyin. Bunu aldık. Attık buraya. Okey. Devam ediyoruz. İşte buraya gelince Griezmann orada bir tane dursun. Tamam mı? Oraya Owen yakışır bence. Bence yakışır. Evet, sırala dedik. Genel derece dedik. Batistuta. Olmazsa olmaz. David Villa. Abdullah Lewandowski. Sonra Mayma. Eden Hazard. İsmini unuttum ya. Serginho. Drogba. Oğlum Drogba ile bayağıdan belli oynamıyor ha. Allah. Fernando Torres. Torres aldık. Tony Adams. Ve ay. Boom. Nerede oynuyorsun abicim sen? Robert Pires. Anladım. Senle bir yere değişsin bu. Tamam, daha iyi. Bence kadromuz bu şekilde çok iyi. Yedeklerde bu şekilde. Kadro dışı böyle yani. De Bruyne yani şunlar hiç arttırmıyor, şunlar düşürüyormuş. Ama bilmiyorum ya, iyi böyle. Neyse, bu benim az kadrom. Size Fener kadrosunu da göstereceğim. Bir dakika. Oyun plan listesi Türkiye şeyini de göstereceğim. Fener kadrosu bu şekilde. Bu şekilde. Şunu koyalım da. Tamam. Dur. Eski Fener bu şekilde. Evet. Ay yanlışlıkla çıktım lan. Milli takımımız bu şekilde.
Gördüğünüz gibi kadro da işte böyle. <laughs> Baksana şuna, çok güzel durmuyor mu? Neyse. Oyun plan listesi dedik. Ve en son olarak Epic'i göstereceğim size. Epic kadroyu. Epic kadrom benim şu an bu şekilde. Hala dışarıda Epic şeyler var ama mesela ben niye bunu almamışım? Neyse diyoruz. İşte böyle. R kartı aldım ben herhalde. He. İşte bu şekilde yani gö niye dedim lan ben. Böyleyiz. O soru işareti de maçta Xabi Alonso ile kırmızı kart yedim. O yüzden son dakika ayağına kaydığım için, hatta maçta yani diğer videolarda var videosu ne öyle. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben kaçtım.